Arkadaşım Mac hayatının en korkunç anını yaşamaya hazırlanıyor. Şunu söyleyeyim, ben hiçbir şeyden korkmam. Bakalım sen beni korkutamazsın. Onu mühürleyin. Devam edebilmek için bin tane örümcekle on dakika hayatta kalman lazım. Örümcekleri salın. Süreyi başlat. Bunu yapmamızın sebebi Max'in ne kadar uğraşırsam uğraşayım onu korkutamayacağımı söylemesiydi. Şimdi korktuğunu söyler misin? Biraz oraya varıyoruz. Biraz. Ve bu Mac'in bu videoda karşılaşacağı birçok durumdan sadece biri. Aman tanrım. Eğer tüm korkularla başarılı bir şekilde yüzleşebilirse sekiz yüz bin dolar kazanacak. Yalan söylemeyeceğim. Bu düşündüğümden çok daha ürkütücüydü. üç, iki, bir. Kaldırın, kaldırın. Oh evet. İlk meydan okumayı geçtiğin için tebrikler. H, hadi gidelim. Ancak Mac sekiz yüz bin dolarlık ödülü kazanmak istiyorsa tüm bu korkularını yenmek zorunda. Mac, gözlerin bağlı biliyorum ama bana güven. Sadece bu rampadan yukarı yürü.